Ezel. Kendim gelip anlatamadım bunları. Gözüne bakıp anlatamadım. Çünkü söylemek zor Ezel. Ömer. Başına gelen her şey benim suçum. Bana çok büyük haksızlık etmişken benim sana haksızlık ettiğimi öğrenmek, Eyşan seni seviyor demek, ikiniz birbirinize aitsiniz demek kolay değil. Seni affedemiyorken beni affetmeni istemek kolay değil. Eyşan'a bu kadar kızıyorken, ablamdan nefret ediyorken onu temize çıkarmak kolay değil. Ama gerçek yukarıda yazdıklarım sana. Gerçek senin ben yaşayayım diye kurban edildiğin. Cengiz abi? Ne yaptın sen Cengiz abi?
Dur. İki dakika dur. İki dakika otur Bahar.
Ablam biliyor mu?
Ablan her şeyi biliyor. Sen bilmiyorsun. Dinle beni, fazla vaktim yok. Ezel'le Eyşan aldatıyorlar seni. Biliyorsun sen. Nereden öğrendin? Söylediler mi? Sen mi yakaladın yoksa? Vay namussuzlar. Vay namussuzlar. Hadi bana tamam da sana yapılacak şey mi bu Bahar? Ama sen dur. Dur bak biz ne yapacağız onlara.
Hiçbir şey yapmayacağız biz. Seni de biliyorum ben. Ömer'e yaptıklarınızı da biliyorum.
Eyşan mı anlattı? Senin için yaptım mı dedi yoksa?
Bırak, canım acıyor.
Benim? Benim acımıyor mu? Senin için yapmışmış. Senin için yapmadı. Benim için yaptı. Benimle beraber olabilmek için yaptı. Para için yaptı. Sen ablanın bahanesiydin.
Yalancı. Biliyorum ben her şeyi, senin için falan yapmadı.
Ablan onca yıl kılını kıpırdatmadı sana. Baban da bırakıp kaçtı. Sonra mı geldi aklı başına ha? Uyan kızım. Benim başıma gelen de mi yalan?
Ne diyorsun ya?
Adam mı öldürdüm zannediyorsun ben ha? Kafayı çalıştır. Ömer'e ne yaptıysak aynısı başıma geldi. Ezel şimdi Eyşan'la beraber. Ha? Neyim var neyim yoksa onların oldu. Ha? O da mı senin için? Ablam beni de mi senin için yolladı içeri? Hı?
Bırak beni.
Eyşan mahkemede yalan söyledi. Aynı Ömer'e yaptığı gibi. Senin ablan şeytan, şeytan. Senin içinmiş. Bir şey isteyince öyle elde eder ablan. Koş ablana. Koş, başka yalanlar anlatsın sana.